Şimdi arkadaşlar kurulumumuz Hare TV. Şimdi bunlar kavalyelerimiz. Şunların şöyle delikleri var. Böyle hepsini birden şöyle yerine oturtuyoruz. Evet, şimdi bunları yerine oturttuktan sonra 4 tane de ayrı ayrı yanlarımız var. Şöyle gösterelim. Bak hepsinde de ayrı ayrı deliklerimiz var. Kimisinin şurada, kimisinin burada. Bunda yok. Şurasında var. Bunu buraya sol köşeye getiriyoruz. Takıyoruz. Şu sol orta. Bu sağ yan. Bu da sağ orta. Şimdi arkadaşlar da bunlar da plastik makaralarımız. Plastik pabuç şeylerin, menteşelerin. Şunların da şurada yerleri var. Alt kısımda olur bu genellikle. Bazen böyle sıkıntı yapabiliyor. Ufak bir çekişle halledebiliyoruz. Bazı parçalarda iki taraflı vardır. Şimdi arkadaşlar şöyle 3 tane kapağımız var. Şu ikisi sağ solun, şu da ortanın. Kapakların şurada 2 tane deliği var. Bunlar menteşe deliği. Bu da gördüğünüz gibi menteşelerimiz. Menteşelerimizin şöyle şu çıkıntısı dış altta gelmek üzere şöyle 2 tane takıyoruz. Şurada civata delikleri var bak 2 tane. Bunları sabitleme şeyi. O yüzden ben şu an onu sabitlemiyorum. Sadece göstermek amaçlı. Şimdi kapaklarımızda şuralarında birer tane delik var. Bir bunda var. Bir tane de şunda var. Bunlar makas deliklerimiz. Şimdi bunları şöyle takacağız. Bu yanları sabitlerseniz bu kapağı takamazsınız. Bilginiz olsun.
Evet, kapaklarımızı taktık. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da makaslarımız. Bir tanesi şöyle, bir tanesi şöyle. Şimdi makaslarımız iç kapakları demiştim ya. Şurada bir delik. Şurada bir delik. Şurada iki tane var. Bir şurada. Bir şurada. Bir de şurada. Evet, burada böyle görüntü gibidir makasımız. Böyle çalışır. Şuralarına bir buraya bir buraya, bir tane buraya, bir tane buraya vida atmanız lazımdır. Bu halde çalışıyor.